Arkadaşlar bu araca ne olmuş olabilir? Egzozdan şu anda buhar çıkıyor. Duman değil. Duman olsa şu anda ben arka her yerime şu anda duman geliyor. Boğ, yani boğulmam lazım. Egzoz. Egzozdan buhar çıkıyor. Su getir bakayım Servet. Hı hı. Bu araba hararet yapıyor olsa elimi şu anda yakması lazım. Cayır cayır elim yanması lazım. Ama elim yanmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu arabada ne olabilir? E G R'nin yağ soğutucusu yok. Şey, E G R su soğutucusu, hava soğutucusu yok. Yağ soğutucusunda olsa arkadaşlar suya yağ karışması lazım ama su pırıl pırıl. Motor saat gibi çalışıyor. Motorda da bir sıkıntı gözükmüyor ama devamlı atıyor. Su kaynıyor olsa şu anda parmağımı yakması lazım. O da yok. Sizi biraz geliştirdiğime inanıyorum. Yorumlarda size verdiğim bilgilerin karşılığını istiyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. İsmail Usta üç bin tane video attı. Bu videoda acaba bu araca ne olmuştur arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ülkemin güzel insanları. Su berrak bir şekilde duruyor arkadaşlar. Size hani bir soru sormuştum. Bu araç neden olmuştur diye. Araba şu anda çalışıyor. Araba iki yüz seksen bir bin beş yüz kilometrede arkadaşlar. Arabayı stop ediyorum. Şimdi size sorduğum sorunun cevabını vereceğim arkadaşlar.
Aracın silindir kapağını söktük. Rektifiye gönderdik. Yüzeyi çok eğriydi. Şiddetli hararet yapmıştı. Contasını değiştik. Yine aynı hareketi yaptı. Aracın blokunda çatlak çıktı arkadaşlar. Gömlekten yarılmış, pistonun tepesine su veriyordu ve ondan dolayı yapıyordu. Aracın sahibi faturalı motor aldı arkadaşlar. Ve motorumuzu taktık. Arabamızı çalıştırdık ve hiçbir şey yok arkadaşlar. Hafta içi yoğun olduğumuz için pazar günü motoru yerine taktık. Aracın sahibine bugün arabayı teslim edeceğiz. Size sorduğum sorunun cevabı arkadaşlar, aracın bloku çatlaktı. Hem egzozdan hem yedek su deposundan verdiği zaman e, conta acayip bir şekilde yanmadıysa sadece yedek su deposundan verir ama egzozdan vermez arkadaşlar. Onun için bu araçta hem egzozdan hem yedek su deposundan buhar ve hava kabarcığı verdiği için arkadaşlar aracın bloku çatlaktı. Şimdi hiçbir şey yok. Tekrar çalıştırıyorum görmeniz açısından. Evet. Genellikle sandık motor satan çıkmacılar arkadaşlar eski motor istiyorlar. Duvarın dibine koyduk. Aracın sahibi götürecek. Ve <clears throat> biz motor işçilik faturası vereceğiz sadece. Ruhsata işlemesi için arkadaşlar. Arabamızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu araca on bin T L işçilik yazdık. yirmi iki bin T L faturalı çıkma sandık motor almış. Renault Trafic bir dokuz motorlar, e, Mitsubishi araçlarda da var arkadaşlar. Nissan araçlarda da var. Birçok araçlarda bu bir dokuz motoru kullanmışlar ve Avrupa'dan az kullanılmış araçların üzerinden sökülen motorları getirip ucuz ucuz satıyorlar burada. yirmi iki bin T L bir sandık motora bedava arkadaşlar.